Güzel bir yemek tarifim var. Hem malzemeyi tanıtıyoruz hem de yemeğimizi yapmaya başlıyoruz. Bugün size orijinal piliç haşlama nasıl yapılır, lezzetli piliç haşlama nasıl yapılır onu göstereceğim. Allah'ın izniyle tarifte en ufak bir sapma olmayacak, sizi mahcup düşürmeyecek gerçek bir piliç haşlama olacak. Burada kişi sayısına göre ayarladığım patates var. Patateslerimiz haşlamalık, en ufağından seçtim. Yemeğimiz dört kişilik olacak. Ben beş tane patates atıyorum. Bir tane fazladan. Belki fazla yemek isteyen olur. Bir tane de en ufağından soğan. Soğanı şu baş tarafını almıyoruz. Soyuyoruz. Bunu böylece atıyoruz. En son aşamada bu soğanı içinden alacağız. Soğan tavuğun sası kokusunu alacak. Ayrı bir lezzet verecek. Bunu da atıyoruz. Hemen şöyle havuçlarımızı da gösterelim. Bir tane de orta boy havuç attık. Her zaman söylediğim gibi arkadaşlar, tavuk yıkanmaz. Temizlerken düzgün temizlenmediyse ne yaparsınız? Tavuğu yıkarsınız. Yalnız suyunu hiçbir yere bulaştırmazsınız. Tavuğun uç tarafından, kuyruk tarafından aldık. Hemen tenceremizi yerleştiriyoruz. Tavuğun suyunun tamamını haşlamada kullanacağız. Sıcak su değil, soğuk suyla haşlayacağız. Önce soğuk su vereceğiz. sekiz bardak su verdim. Tavuğun üzerini geçecek kadar. Altını yakıyoruz. Ocağımızı orta ateşe alıyoruz. Bir kapak kapatıyoruz. Kapağı da şöyle ırık bırakıyoruz. Ara ara kontrol ediyoruz. Bu kaynadığı zaman köpüklenme yapar, taşma yapar. Tavuklar kaynamaya başladı. Hemen şöyle kapağı bir alalım. Ara ara kontrol edeceğiz. Tavuğun üstüne birikmiş olan köpük varsa onu alacağız. Köpük e, yemeğin sigortasıdır. Yemekte temizlik yapar. İçinde işe yaramaz ne varsa köpüğe yapışır. Yemeğimizin piştiğinde nasıl anlarız? E, tavuklar kemiğinden sıyrılmaya başlar. Kemik ortaya çıkar, o zaman yemeğimiz pişmiş demektir. Kapağımızı tam kapattık. Ocağımızın altını orta ateşin altına aldık. Ara ara kontrol edeceğiz. Ortalama pişme süresi kırk dakika. Kemiklerden sıyrılmış olacak. Eğer sıyrılmış olmazsa ben size tam pişme süresini söyleyeceğim. Tam kırk dakika geçti. Hemen şöyle tavuğun bir tanesini bir kontrol edelim. Şöyle bakın arkadaşlar. Görüyor musunuz? Kemik sıyrılmaya başlamış. Bir tanesini kontrol edelim. Görüyor musunuz? Tavuklar dağılıyor. İçinde bulunan tavukları bir alıyoruz.
Patateslere, havuçlara zarar vermiyoruz. Ee, onlar daha fazla pişmiştir tavuğa göre. Ocağımızı kapatıyoruz, suyu kenara alıyoruz. Tavuklar soğuduktan sonra derisiz, kemiksiz yapacağım. Bir tanesini ellemeyeceğim. Onun da ayrı sunumunu göstereceğim. Şimdi ocağın başına geçiyoruz. Tenceremizin altını yaktık. Arkadaşlar burası çok önemli. Burayı çok iyi dinleyen birinin yemeğinin, çorbasının kötü olma şansı yok. Burası yemeğin en önemli yeri. Şöyle göstereyim. Bir yemek kaşığı tepeleme un atıyoruz. Aldırabildiğiniz kadar yemek kaşığına. Usta yemek kaşığıyla biz ayarlayamayız derseniz elli gram arkadaşlar. Küçük teraziyle dartın. elli gram un atın. Kısık ateşte unumuzu bir kavuracağız. Unu kavururken de içinden böyle e, değişik bir koku gelir. Kimyasal gibi bir koku gelir. O koku geçtikten sonra un duman çıkartmaya başladığı gibi suyunu vereceğiz. Kısık ateşte olsun ki yakmayın. Undan hafif hafif dumanlar geliyor, kokladım. O kimyasal koku kaybolmuş. Unun çiğ kokusu kaybolmuş. Yarım fincan sıvı yağ ilave ediyorum. Ocağımız en kısık ateşte olsun. Şimdi arkadaşlar istediğiniz yağla yapabilirsiniz. Karıştırırken un yağın içinde tamamen kaybolacak. Eğer kaybolmazsa az bir sıvı yağ daha ilave edebilirsiniz. Beyaz un kalmayacak içinde. Şöyle bakın. İçinde beyaz un kalmadı. Görüyor musunuz? Bu ölçü birebir tam tarif. Bundan sonra bunu kavurmanıza gerek yok. Bunu karıştırdıktan sonra yanınızda iki su bardağı hazır su olacak. Hemen onu dökeceğiniz, toplanma olmasın diye. Hala ocağımız kısık ateşte. Bunu bir dağıtacağız. Onu dağıttığımız gibi tavuk suyunu vermeye başlıyoruz. beş su bardağı da tavuk suyu çıktı. Toplamda yedi bardak yaptı. Şöyle bir alıştırıyoruz. Orta ateşte bunun bir kaynamasını bekliyoruz. Kısık ateşte çorbamız kaynadı. Kaynadıktan sonra da beş dakika geçti. Tuzunu atıyoruz. Silme bir tatlı kaşığı tuz. Tuzunu kendiniz ayarlayın. Bu karabiberi sever. Bir çay kaşığı da karabiber atıyoruz. Diğer malzemeyi içine kattıktan sonra bunu karıştırmak zor olur. Onun için şöyle karabiber önce bir dağıtalım. Arkadaşlar burada dört diş sarımsak var. Tamamen sizin tercihinize kalmış. Kullanıp kullanmamak. Ben kesinlikle kullanmanızı tavsiye ederim. dört diş sarımsağı da atıyoruz. Patatesleri atıyoruz. beş patatesle başladık. dört patates kaldı içinde. Bir tanesi eridi.
Ayıtlamış olduğumuz tavukları atıyoruz. Bunları kattıktan sonra fazla kaynatmayacağız. Sadece kaynayacak, bir dakika duracak, ondan sonra altını kapatacağız. Burada bir tane de e, ayıtlanmamış tavuğumuz var. Siz nasıl isterseniz o şekilde yapın diye bunu da ayıtlamadım. Onu da göstereceğim. Tam bir şifa deposu çorbamız oldu. Tas tas iç. Bir kaynasın arkadaşlar. Tavukları attıktan sonra bir daha kapak kapatmıyoruz. Sebebi de buhar içindeki unu çözer. İstediğimiz lezzet olmaz, kesilmiş gibi olur. Haşlamamız kaynadı. Şöyle bir gösterelim. Görüyor musunuz arkadaşlar? Kaynattan sonra iki dakika geçti. Altını kapatıyoruz. iki üç dakika bir dinlendirip sunum yapacağız. Çıkan yemeği gördünüz. İnşallah öğretici video olmuştur. Videoları beğenip yorum yapmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Ne diyoruz? Kim yapar? Ahmet Şef yapar. Siz isteyin, biz yapalım.